Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizinle beraber Banished oynamaya başlıyoruz. Kanalımızın yeni serisi bu oyun arkadaşlar. Banished'ı tanımlamam gerekirse orta çağda geçen bir hayatta kalma, şehir kurma oyunu diyebiliriz. Hayatta kalma kısmı önemli çünkü arkadaşlar bu oyun sadece şehir kurma oyunundan ibaret değil. Aynı zamanda şehrinizdeki, yani başlangıçtaki köyünüzü hayatta tutmaya çok uğraşıyorsunuz. Şimdi <clears throat> yeni oyun diyorum. Oyun aşırı gerçekçi olduğu için arkadaşlar her detaya hakim olmanız gerekiyor. Bu yüzden elimden geldiğince açıklama yaparak oynamaya çalışacağım. Bu seriyi izlemeye başlamadan önce kanalımda iki tane bu oyunun rehber videosu var. Lütfen onları izleyin, yoksa bazen ne yaptığımı, neye, niçin tıkladığımı anlamayabilirsiniz. Eğer oyunu beğenip alacaksanız, satın alacaksanız arkadaşlar, Steam'de en son 30 liraydı. Bir şeyler oldu, zammam geldi bütün oyunlara. Şimdi ne kadar oldu bilmiyorum ama fazla bir pahalı oyun değil arkadaşlar. Türkçe yaması da var gördüğünüz üzere. Steam'de, aynen Steam Atölye'de hiç uğraştırmadan Türkçe yamayı indirebiliyorsunuz. Şimdi yeni oyun dedim. Şehir ismini ayarlayacağız buradan. Harita kodu var. Bu harita kodu bildiğimiz Minecraft'ta seedler var ya. Belli bir seed bilmediğim için rastgele oyunun verdiğiyle oynayacağım. Şehir ismini de Epir yapmak istiyorum. Epir. Kanalımızın ismini aldığı Pirus'un memleketi olan Epir yazdım. Arazi tipi vadiler olacak arkadaşlar. Eğer bunu dağlık seçersem dağlık bir arazide başlayacağız ve dağlık bölgelere bina rahat rahat kuramıyoruz. Uğraşmak istemiyorum. Vadiler nispeten birazcık daha düz noktalar oluyor. Arazi boyutu geniş olsun. Eğer burada küçük bir arazi boyutu seçersem haritanın her tarafını hemen doldururuz. Seri kısa sürer. Serinin elinden geldiğince uzun olmasını istiyorum. İklim ılıman, makul, sert diye seçebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu iklimde neye tekabül ediyor biliyor musunuz? Neye etkiliyor? Bazen şey yapıyorsunuz. Bazen diyorum ya salak. <laughs> Yani tarlalar yapı hazırlayacağız. Ondan sonra tarlalara ekip biçeceğiz ya. Eğer iklim çok sert olursa bazen ektiklerimiz iklim dolayısıyla ölecek. Ilıman olursa ölme ihtimalleri sıfırlanacak neredeyse. Ama ben makul diyorum, yani normal zorlukta oynayalım. Afetler de açık. Bu afetler bazen, ya ben hiç yaşamadım ama deprem falan olabiliyormuş oyunda. Deprem olabiliyormuş, yangın çıkabiliyormuş. Oyun sizi şaşırtıyor. Bu yüzden açık bırakacağım. Yani bazı afetlerle de mücadele etmek isterim açıkçası. Başlangıç koşulları. Arkadaşlar oyunun en zor olduğu nokta başlangıcı. Bu yüzden ayrıyetten başlangıç koşulları diye yazmışlar buraya.
Bak şurada kolayı seçersek hepsinin ayrı açıklaması var. Kolayı seçtiğimiz zaman kolay bir oyun 6 aile ile başlarsınız. Size fazlaca giysi, yemek, çıra, alet ve yapı malzemeleri verilir. Evler ve depolama alanları önceden inşa edilmiştir ve tohumlar dışında bir hayvan sürünüz de vardır. Arkadaşlar bu arada oyunun yazıları ne yazık ki çok küçük. Lütfen videoyu 1080p'de izleyin yoksa bu yazıları okuyamazsınız. Normal zorlukta oynadığımız zaman ne oluyor? Normal bir oyuna 5 aile ile başlarsınız. Size giysi, yemek, çıra, alet ve yapı malzemeleri verilir. Bir ambara ve ekip biçmek için bazı tohumlara sahipsinizdir. Zor olursa da işte ne bileyim sahipsiz oluyoruz herhalde. Zor bir oyuna 4 aile ile başlarsınız. Size biraz giysi, yemek, çıra ve alet verilir fakat ekip biçmek için hiç tohumunuz yoktur. Bu tohumun olmaması bayağı sıkıntı bir mevzu. Ben normal zorlukta başlayacağım. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar oyunun zaten en zor noktası aslında başlangıcı. Başlangıçta oyunun bize verdiği 5 aileyi hayatta tutmakta çok zorlanacağız. Bunların yediği yemek, kalacakları evleri ayarlamaya çalışmak, ondan sonra havalar soğuk olduğunda yakacaklarını ayarlamak falan bayağı zorlanıyor. O yüzden normal diyeceğim. Eğer kolay seçseydim daha fazla malzeme verecekti ve üstüne bir hayvan sürümüz olacaktı. O zaman da yani fazla kolay olmasın. Sizinle beraber mücadele etmek istiyorum. Neyse tamam dedim. Oyun yükleniyor. Şöyle güzel bir bekleme ekranı var. Aa, bu benim önceden yaptığım bir şehrin şeyi. Aa, ben de diyorum burası nereden tanıdık geliyor. Öyle mi? Ben zannediyorum ki önceden hazırladıkları bir resmi koyuyorlar ama demek ki önceden hazırladığım, yani yaptığım köylerden şeyler koyuyorlar. Hemen zamanı durduruyorum arkadaşlar çünkü zaman çok önemli. Tamam mı? Bazı paneller var. Onları açacağım. Şu önemli panelleri açayım arkadaşlar. Olay günlüğü en altta olsun. Olay günlüğü ya da en altta olmasın. Dur şu panellerin hepsini açayım sonra ayarlayacağım. Bir de pusula vardı. Heh, pusula da geldi. Şu harita sağ üstte dursun. Sol altta meslekler. Onun üstünde olaylar. En alta koyarsak olay günlüğüne herhalde yani bazı şeyler gözümden kaçabilir. Şimdi arkadaşlar burada oyun bize söylüyor. Şu insanların üstünde ev işareti var ya, bunların evi yok. Oyun diyor ki bunlara acilinden bir ev yapman lazım. Eğer evleri olmazsa yani ölürler diyor. Acilinden ev kurmamız lazım. Oyun başlangıçta bize 120 tane odun veriyor. 60 tane taş vermiş. Ev yapmak için 16 odun, 8 tane taşa ihtiyacımız var. Şimdi öncelikle şöyle 4 tane bir ev dikelim.
Şöyle birbirlerinin sırtını dönmüş bir blok yaptım. Şimdi mesleklerden inşaatçı sayısını 8'e çekeceğim. Ya da 6'ya çekeyim. Yavaş yavaş yapmaya başlasınlar. Zaman 2x'e ilerlemeye devam etsin. Sonra dur. İnsanlar evlerini yapmaya başlayacaklar ama bu arada başladığımız harita biraz boktan olabilir arkadaşlar. Hatta bayağı boktan bir haritada başladık sanırım. Evet. Ya avcı kulübesi falan yapacaktım ama bir yarım adada doğduk. Bu yarım adada avcılık yapabileceğimiz kadar geniş bir yer yok. Baksana burada zaten direkt dağlar var. Bu dağların diğer tarafına geçmek için tünel yapmamız lazım. Dağın etrafından dolaşırsak da yolu fazla uzatıyoruz. Neyse mecburen şuraya bir tane yapalım ya. Avcı kulübesi. Eğer rehber videosunu izlemediyseniz arkadaşlar bu oyunu dediğim gibi birazcık anlamakta zorlanırsınız. Lütfen rehber videolarını izleyin, ondan sonra gelin. Ya oğlum bak şu dairenin etrafında avcılık yapacağız da yarısı boşa gidiyor. Bak buralarda dağ var, şurada dağ var, şurada dağ var, burada da deniz var anasını. Deniz diyorum, nehir var. Çok az yemek çıkar buradan. Çok boktan bir yerden başladık ya arkadaşlar. Ben <laughs> şey yapacağım. Ana menüye geri dönmek istiyorum. Aynı zorlukta, aynı ayarlarda yeni bir harita oluştursun. Tek başıma oynarken bu kadar boktan bir harita gelmiyordu anasını satayım. Sizin şansınızı diyelim. Yine aynı şeyler açık. O şehir ismini tekrar Epir yaptım. Tamam diyorum. Birazcık daha düzgün haritada başlayalım da. Zaten normal zorlukta oynuyoruz. Oyunun normal zorluğu çok zor. Üstüne bir de haritada boktan olursa çok zorlanırız. Tekrar yükleniyor. Bak şöyle tatlı bir yükleniyor şeyi de var. Gifi var bak, görüyor musun? Adam çekişi taşa vuruyor. Çekiş değil, kazma pardon. Bakayım yine yarımadada mı başladık? Neyse okey, o kadar da fena bir yer değil bu sefer arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. Avcılık kulübesini şuraya koyduğum takdirde en azından adam akıllı bir avcılık yapabileceğimiz yer var. Hemen şunu işaretleyeyim. İnsanların yaşayacağı evleri de işaretleyeceğim hemen. Odundan evler yapıyoruz başlangıçta. İleride taş evlerde yapabiliriz. Bak şöyle şu binayla deponun olduğu bölgede insanlar geçebilsin diye bir boşluk bırakıyorum. Okey. Yine aynı şekilde bir blok hazırlıyorum buraya. Okey. Kaç tane şu panelleri tekrar açmam gerekecek. Şöyle ayarladık. Tamam. Zaman aksın. X2'de aksın. Meslekleri ayarlayacaktım değil mi?
11 tane inşaatçı ihtiyacımız varmış bu işaretlediğimiz alanları yapılması için. Ama nüfusumuz zaten 10 kişi anasını satayım. <laughs> Daha doğrusu 10 tane yetişkin var. 10 tane de çocuk var. Çocuklar çalışamıyor. Ben 7 tane işçi atadım. İnşaatları daha yavaş yapacaklar ama olsun, sıkıntı yok. Şöyle emirler kısmında etraftaki kaynakları toplanmasını istiyorum. İşte burada odun varsa odunu kırsınlar. Taşları falan toplasınlar. Yani bazı yer üstünde taşlar var arkadaşlar. Bunları direkt kazmayla vurup alabiliyorsunuz. İleride haritadaki bu şuradaki taşları bitirdiğimizde taş ocağı falan yapmamız gerekecek. Bakayım, direkt yapmaya başladılar. Harıl harıl çalışıyorlar. Çok güzel. Avcı kulübesini de yapmak için ilk önce arkadaşlar şu binanın şurada yapılmasını istedik ya. İlk önce bu arazi üstündeki ağaçları, taşları falan topluyorlar. Yani araziyi temizliyorlar. Ondan sonra bina yapımına başlıyorlar. Oyun bizi kış ayında mı başlattı lan? Niye kar yağıyor? What the fuck? İlkbahar başlangıcı yazıyor. Oğlum kar gibi gözüküyor. Bu yağmur değil be. Allah Allah. İlginç. Niye kar yağıyor ilkbahar başlangıcında abi? Ufaktan bir yaptı, okey. Şimdi 1 ve 2 tane evimiz arkadaşlar. Direkt yapıldı. Çok güzel. Diğer iki evimiz de yapılıyor. Bunlar yeterli olmayacak galiba. Bir de ekstradan birkaç tane daha ev yapmamız gerekecek. Şöyle üstüne tıkladığımız zaman bu evde yaşayan insanları görüyoruz. 18 yaşında ve 13 yaşında iki kişi evlenmişler. Oyunda arkadaşlar şöyle bir olay var. Lütfen yanlış anlamayın. Orta çağ zamanlarında çok erken yaşlarda insanlar evleniyordu ya. Bak mesela burada 18 yaşındaki bir erkekle 13 yaşındaki bir kız çocuğu evlenmiş. Onların 3 tane de çocuğu var anasını satayım. Lan bir şey diyeceğim. Çok saçma. 13 yaşındaki kız 9 yaşındaki bir çocuğa nasıl sahip oluyor? Bunu yani 4 yaşında mı doğurdun lan? Aa, onu hatalı gösteriyor herhalde. Yani arkadaşlar oyunda 10 yaşında insanlar evleniyor. Haberiniz olsun. Eskiden böyleymiş. Oyun gerçekçi olduğu için buna sadık kalmışlar. Ya, aynen. Avcı kulübemizin yapılacağı araziyi de güzelce temizliyorlar. Bir evimiz daha tamamlandı. Çok güzel. 19 yaşında ve 14 yaşında bir çiftimiz var burada. Şu evde tamamlandığı zaman buraya da bir 4-5 kişiye yerleşir herhalde. Ama bu evler yeterli olmayacak. Hala 8 kişi evsizmiş. 2 tane daha ev yapacağım. Ya odun kaynağımız sınırlı. 77 tane odunumuz kaldı. Oyun başta bize 120 tane veriyordu. Bir yandan da işçilerimiz şuradaki ağaçları falan keserek takviye yapmaya çalışıyor. Ama yeterli olmayabilir. Aa, son evimiz de yapıldı. Hala evsiz 5 kişi var.
Şöyle bir boşluk bırakacağım. Ara sokak olsun. İki tane ev daha yapılma emrini veriyorum. Onu da ufaktan yapmaya başlasınlar. Şu avcı kulübesinin ama acilen yapılması lazım. Şu anda bir yerden gıda elde edemiyoruz. Gıda olmazsa açlıktan ölüyorlar. Bu arada subhanallah. Su üstünde yürüyen geyikler arkadaşlar. Avcı kulübesi yapılı dursun. Onun yapımı biraz uzun sürecek çünkü nispeten yerleşim yerimizde uzak arkadaşlar. Bu alandan şuradan şuraya yürürken bile zorlanıyorlar. Direkt dibimizde zaten nehir gibi bir şey var ya. Bu nehir değil aslında. Nehirin bağlandığı bir göl var burada arkadaşlar. Ben buraya bir tane balıkçı kulübesi yapabilirim. Benim bildiğim kadarıyla akan nehirlerde daha fazla balık çıkıyor. Göllerde daha az balık çıkıyor. O yüzden buraya değil de şuraya mı yapsam? Bir balıkçı yapacağım. Şuraya yapayım ya. Burası da yani fazla uzak değil. Şuraya koyarsam bence yani yürürken yorulmazlar. Buraya da yapılmasını istiyorum. Şu inşaatları bir durduracağım. Evlere öncelik vermesinler. Hatta bak önceliği de ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şuraya öncelik verin diyebiliyorum mesela. Şuradaki iş artık ne emir verdiyseniz ona öncelik veriyorlar. Şuna da öncelik verilmesini istiyorum. Balıkçı kulübesi ve avcı kulübesi seriden yapılsın. Evinizi sonra yaparsanız birazcık evsiz takılı verin. Oyunun hikayesi arkadaşlar. Çok emin değilim. Nerede duyduğumu da hatırlamıyorum ama. Aa oğlum. Oduncu kulübesi de yapmam lazım. Bak bizde odun modun var ya. Bir oduncu olması lazım arkadaş. Oduncu odunları kırıyor, çıra haline getiriyor. Millete bak şu sobalarda duman çıkıyor ya. Soba yakmak için kullanıyorlar şöminelerini falan. Bu oduncu kulübesi yapmam lazım. Oyun uyarı verdi bak bu olay gününde. Çıra stokları düşük seviyede. Kış geldiğinde çıranız yoksa millet donarak ölüyor arkadaşlar. O önemli. Ben onu nasıl unuttum bilmiyorum. Amatörlüğüme geldi ya. Oduncu. Ya biliyorsunuz yani bu benim olayım. Yayınlarımı izleyen agalarım da bilir. Ben yayındayken, kayıttayken nedense iyi oynadığım oyunları bile bok gibi <laughs> oynuyorum bir anda. Çünkü konuşurken bir yandan da odaklanmak zorluyor beni. Hala alışabildiğim bir mevzu değil bu. Şunun da önceliğini arttırayım ben. Arttırın anacığım. Şöyle inşaatçı sayımızı 8'e çektim. 3 tane de işçimiz var. İşçilerimizin nerede olduğunu falan da görebiliyoruz. Bak birinci işçimiz ne yapıyor? Şu anda çalışıyormuş. Kendisi odun taşıyor bir yere. Bu ne yapıyor? Bu da buradaki odunu aldı. Ambara götürüyor. Pardon. Odun tarzı şeyler ham maddeler arkadaşlar. Depo alanına götürülüyor. Bu ambarda da işte alet, deri palto, yemekler falan var.
Oyunun müzikleri de bir garip ha, böyle güzel mi değil mi anlayamıyorsunuz. Levernon artık bir yetişkin ve işçi olarak işe başladı. Aa, ne güzel. Bir çocuk yetişkin olmuş. Yetişkinlik yaşı da 12 anasını satayım. <laughs> Çok da yetişkin değil yani, çalışmaya başladılar. İleride okul yaptığımızda küçük yaşlarda çalışmaya başlamayacaklar arkadaşlar. Okulda eğitim görecekler. Daha hızlı çalışacaklar okulda eğitim gördükleri için. Eğitimsiz birine göre daha verimli olacaklar. Kardeşim bakıyorum siz hala buraya yapmaya başlamamışsınız. Buraya koyulması gereken 34 tane odunun sadece 9'unu koymuşsunuz. Birazcık hızlı lütfen seri arkadaşlar. Aa. Bayağı da sık bir orman var burada ha. Buradan bayağı bir av çıkar bence. Bu avcı kulübesi iş yapacak. Odun stoklarımız bayağı düşük oldu. Bak şu ağaçları kesmemiz lazım. Birazcık daha emir vereyim. Sadece ağaçların kesilmesinin emrini vereyim. Taşa ihtiyacımız yok şu an. Balıkçı kulübesi daha yakın olduğu için görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya öncelik daha hızlı yapıyorlar. Koyulması gereken bütün malzemeleri koymuşlar. Şu anda inşa ediyor. Bak bir tane hanım ablamız. Kadını erkeği yok. Feminist bir köyüz biz orta çağda yaşasak da. Herkes eşit, herkes iş yapıyor kardeşim. Eşit sorumluluklar, eşit haklar. Aha, avcı kulübesinde yapmaya başladılar. Çok güzel. Söylenmemi beklemişler herhalde. Bak şöyle arkadaşlar, şunu görüyor musunuz? Video kalitesi çok boktan bir şekilde izlemeye çalışıyorsanız göremiyorsunuz ama bak şurada mantar falan var. Bunun toplanmasının da emrini veriyorum. Eğer köyünüz bir anda gıdasız kalırsa ve haritada tek tek kendinizi ulan burada mantar var mı, şurada ne diye yabani soğan var mı diye kendinizi yemek ararken bulabilirsiniz. İdare ediyor. Bak o mantarı topladıklarında birkaç gıda girecek. Millet açlıktan ölmek zorunda kalmayacak. Yani bu da bir triktir yani, haberiniz olsun. Çok zor durumda kaldığınızda kullanabilirsiniz. %91 tamamlanmış balıkçı iskelemiz. Hadi canlarım yapıverin. Oğlum arkada gırtlak müziği mi çalıyor lan? Oy. Aha, avcı kulübesi tamamlandı. Arkadaşlar bu avcı kulübesinin tam potansiyelli bir şekilde gıda toplamasını istiyorsanız oyun diyor ki 3 tane avcı koyman lazım buraya. Hemen 3 tane avcıyı şuraya yerleştirelim. İnşaatçı ihtiyacımız da 5'e düşmüş. Şöyle 8'den 5'e düşürüyorum. Tamam, 3 tane avcımız burada çalışmaya başlayacaklar. Avlanacaklar falan. İleride şuraya tıkladığımız zaman da bu mevsim, önceki mevsim ne kadar hayvan avlamışlar görebileceğiz. Balıkçı kulübesi de yapılsın. Ondan sonra yapılmasını beklediğim oduncu kulübesi de yapılmış. Çok güzel. Bir tane de oduncu atayalım. Hemen bizdeki odunları kessin.
Nerede oduncu? Heh, şurada, tamam. Hemen şuradaki odunları kesin, çıra haline getirsin. Millet sobasını atsın sonra o çıraları. Arkadaşlar bak, buraya da konulması gereken bütün malzemeleri koydunuz ama inşa etmiyorsunuz hala. Şunun çıkıntısını da yapın hadi. Aa. İnşaatçılar neredesiniz? Bak sikeceğim ha. Sen ne yapıyorsun burada? Orada emrettiğim bir inşaat yok ki. Kendi envanterini topluyor. Arkadaşlar bak, bir evin üstüne tıkladığımızda burada yaşayanları görüyoruz. Bir de evdeki envanteri görüyoruz. Şu anda bu evde 21 tane çıra, 67 tane patates varmış. Yani şöyle bir olay var. Ambara ve depoda olan şeylerin bazı kısımlarını kendi evlerine depoluyorlar. Yani komünist bir yaşam tarzı gibi düşünebilirsiniz. Oyunda para yok zaten. Yani ileride tüccarlarla falan ticaret yapacağız. Hep takas sistemiyle çalışacağız. Oyunda para yok dediğim gibi. Şu balıkçı iskelesini yaparsanız memnun olacağım. %99'a mı bırak? Aha tamam oldu. Şimdi burada kaç tane? 4 tane balıkçı çalışması gerekiyormuş. Eğer 4 yerine 2 kişi koyarsanız arkadaşlar toplayabileceğinden daha az balık toplayacak. Ama ben tam potansiyeli çalışmasını istiyorum. Şöyle burada 4 kişi çalışsın kanka. Şu evlerin de tekrar yapılma emrini vereyim mi? Odunumuz çok az kaldı ama ya. Hadi vereyim, millet evsiz kalmasın. İlkbahar sonu bir mevsim bitti. İlkbahar yaz, sonbahar kış değil mi? Daha kışın gelmesine var ama yine de insanlar evsiz kalmasın amına koyayım. Şu odunları kesiverin canlarım. Hadi. Heh, yıkıyorlar. Odunları kesin. Çıra yapılıyor mu peki? Şöyle üstüne tıklayayım. Çırayı hala stoklayamıyoruz adam akıllı ya. Çıra nerede burada? Vallahi stoklayamıyoruz, depolayamıyoruz çıraları. Henüz yetmiyor. Ya buraya koyduğumuz gibi millet evine götürüyor. Şurada ekstradan birikmesi lazım ama. Lütfen oduncu birazcık daha hızlı çalışırsan çok memnun olurum. Burada insanlar ne yapıyor burada? Geziniyorsunuz mu siz? Ha bu çocuk oyun oynamak için ormana mı gittin gerçekten? Hansel ve Gretel dinletmediler mi sana zamanında? Bir kaydı kontrol etmek istiyorum bu arada. 20 dakika olmuş. Arkadaşlar bu seriyi ben büyük ihtimalle şu şekil devam ettireceğim. Yani oturup tek tek bölüm çekmeyeceğim. Tek seferde bir 2 saat 3 saat falan oynarım, sonra bölümlere ayırırım diye düşünüyorum. Çünkü ya dün yaptığım Twitch yayınında biraz dertleşmiştim oradaki agalarımla. Arkadaşlar ben 23 yaşındayım ve üniversite okuyorum. Okuduğum üniversite bölümü diş protez. Yani ben mezun olmadan önce bir laboratuvara girip staj yaparsam, orada çalışmaya başlarsam benim için bayağı iyi olacak. Ama ben yayıncılık ve YouTube kanalında içerik ürettiğim için staj yapmıyorum. Ya da bir yere girip çalışmıyorum bir yandan, hem üniversite okurken hem çalışmıyorum.
Böyle yapmadığım için ileride üniversiteden mezun olduğumda deneyimsiz olacağım ve birkaç yıl boyunca böyle asgari ücrete falan çalışmak zorunda kalacağım deneyimsiz olduğumdan. Ama üniversite devam ederken çalışmaya başlarsam üniversiteden mezun olduğum gibi deneyimli olduğumdan düzgün maaşlar alabileceğim. Ya şimdi tamam, video çekmeyi seviyorum, yayın yapmayı seviyorum falan ama arkadaşlar yani galiba hayatımda farklı önceliklerim de var benim. Yani hatta şeyi bile oturup düşündüm ciddi ciddi. Acaba bu kanalı bıraksam mı? Mesela bu videoyu yükleyeceğim. Büyük ihtimalle 150-200 bile izlenmeyecek. Anlatabiliyor muyum? Bir yere varacak gibi değil. Ya hayalim de ulan diyordum yayıncı olsam güzel olur falan diyordum. Sanırım benim internette bir karşılığım yok. Benim Twitch ve YouTuber'lık <laughs> kariyerim bir yere bağlanacak gibi durmuyor. Ben gideyim en iyisi bir yerde çalışmaya başlayayım. Üniversiteden mezun olduğumda rahat etmek için. Ya da gideyim daha fazla çalışayım üniversitedeki derslerime. Ama yok, tam anlamıyla da bırakmak istemiyorum. Onun yerine oturacağım işte. 3 saat oyun oynadıysam 3 saat boyunca kayıt yapacağım, konuşacağım. Sonra onun editini bile adam akıllı yapmadan direkt yükleyeceğim. Çünkü yani günde 4 saatimi ayırıyorum yayınlara ve şeylere. En az 4 saatimi bu arada. Bazen 6 saatimi bile ayırdığım oluyor. Videolara ve yayınlara. Ya günde 6 saat ne demek ya? Ya bir işe girip 6 saat çalışsam güzel paralar kazanabilirim. Ama <clears throat> dediğim gibi hiç maddi gelir de elde etmiyorum. Ondan sonra videolarım ve yayınlarım ilgi de görmüyor fazla. O yüzden benim için bir boş iş olmaya başladı bu muhabbet arkadaşlar. Hobi olarak devam edeceğim. Ama hobime de günde 6 saatimi ayıramam. Dediğim gibi işte oyun oynarken kayıt alırım. Sonra dümdüz yüklerim YouTube'a. Ya bu seri büyük ihtimal dediğim gibi şey olacak. Yani tek seferde oturacağım. Her bölüme merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz diye <laughs> başlamayacağım. Ve kaldığım yerden pat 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 devam edeceğim. Böleceğim yani. 3 saat boyunca oynadım ya. Onu 6'ya böleceğim. Pat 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 yükleyeceğim. 2 tane daha evimiz tamamlandı bu arada ben konuşurken. Aa bak burada bir bekar abimiz oturuyormuş. Abimiz dedim, 10 yaşında bir erkek çocuğu. Oyunda yetişkin sayıldığı için bekar evine çıkmış 10 yaşında. <laughs> Kendisi işçiymiş. Ne güzel. Evsiz kalmadı. Çok güzel oldu o. Bakayım evlilik yaşı gelen olduğu zaman arkadaşlar şöyle arada bir evleri kontrol etmeniz lazım. Evlilik yaşı bak gelen biri var. 11 yaşında bir erkek ve 8 yaşında bir kız. Yeni bir ev kurarsak arkadaşlar bu kişiler, yani evlenmeye müsait kişiler o eve taşınıp evleniyorlar. Bu arada haberiniz olsun. Ve yeni ev yapmadan önce bakalım insanlar yaşı gelmiş mi gelmemiş mi diye kontrol etmeniz lazım. Yoksa o evi boş kalır. Bak bu evi mesela fazlalık yapmışım, anladın mı? 10 yaşındaki çocuk tek başına yaşıyor burada. Gereksiz.